Merhaba sevgili Guild of Helikaz ailesi. Bu duyuru videosuyla klanımızda yapılan son değişikliklerden size haber edeceğim. Guild'imiz içerisinde yaşanan birkaç tatsız olay vardı. Birkaç kişi e, kötü söylemlerde bulundu ve bu kişilerin sayısı daha da artmaya başladı. E, oyuncularla dalga geçenlerin sayısı artmaya başladı. Dolayısıyla böyle şeylerden hoşlanmadığımı defalarca kez dile getirdim. Oyuncularımızın rahat bir şekilde, huzurlu bir ortamda oyunlarını oynayabilmelerini istiyorum. Böyle şeylerle uğraşacak zamanları yok. Hiç kimsenin yok. Benim de yok. Dolayısıyla yeni bir prosedür oluşturdum arkadaşlar. Guild kişi sayımız yaklaşık üç yüz yirmilere dayanıyordu. Bunu yüz elliye kadar düşürdüm. Aramıza yeni katılan birkaç oyuncuyla birlikte bu yüz altmışa kadar çıktı. yüz altmış üçe kadar. Artık Guild of Helikaz'a katılmak biraz daha zor arkadaşlar. Nasıl zor? Şimdi size ifade edeceğim. Bunu açıklayacağım. Öncelikle şundan bahsedeyim. Birçok kişi uzaklaştırıldı klandan ve Nerimity sesli sunucusundan. Bunun temel sebebi kötü niyetli insanların tam tespitini yapamadığımız için herkesi uzaklaştırmak oldu. Yani kurunun yanında yaş da yandı arkadaşlar. Ama e, arkadaşlarımız bizlere geri dönüşler yapıyor. E, birçoğu da uzun süreli çevrim dışı durumdan dolayı atıldı. Ben de onların hepsine teker teker mail attım. Bu durumdan müzdarip olan arkadaşlarımız bize, yani bana ulaşıyor. E, ben tekrar klana katılmak istiyorum. Ben sadece uzun süreli e, şekilde oyuna giremediğim için atıldım tarzında bir geri dönüş yapıyor. Biz de tekrar onunla konuşup e, kapılarımızı açıyoruz. Şimdi eğer yeni başvuran kişiyseniz, yeni başvurmayı düşünüyorsanız süreç sizin için nasıl işliyor? Önce ondan bahsedeyim. Birincisi, oyuna katıldığınız zaman, oyunda bizim guildimize katıldığınız zaman, başvuru yaptığınız zaman aday oyuncu unvanıyla eklenmiş oluyorsunuz. Aday oyuncu unvanı, bakın şurada görmüş olduğunuz üzere yanınızda bir not çıkacak. Aday oyuncu üstün, ismin üstünde bu notu görüyorsan Guild Master ile iletişim kur diye. Bu notları ben ekliyorum arkadaşlar. Bu notlardan eğer siz Guild'e katıldıktan sonra roster kısmını kontrol ederseniz, kendinizin ismini arattığını, aratıp baktığınızda bu notu göreceksiniz. Bu notu gördükten sonra benimle hem oyun içinden hem de Neremity'de sesli kanal üzerinden iletişime geçmeniz gerekiyor. Özellikle sesli olarak konuşmanızı talep ediyorum. Bir beş on dakika kadar tanışıyoruz. Birbirimizi tanıyoruz. Hem e, sizlerin takibini kolaylaştırıyor bu durum benim açımdan. Hem de e, güzel bir tanışma faslı geçirmiş oluyoruz. İnsanlar güzel bir şekilde oyunlarını oynuyorlar. Bu notu gördükten sonra yapmanız gereken şey bana mail atmak. Oyun içinden sağ tıklayıp send mail diyebilirsiniz. Eğer ki aktifsem bana Whisper'da atabilirsiniz. E, üyeliğimin yükseltilmesini istiyorum tarzında olabilir. Tanışmak istiyorum tarzında da olabilir. Böylece tanıştığınızı varsayalım. Çok özür dilerim. Tanıştığınızı varsayalım ve Sedat arkadaşımız üzerinden örnek verelim. Sedat arkadaşımızla, abimizle yeni tanıştık daha. Çok güzel bir tanışma e, mülakatı oldu. Ve bizimle hani ismini ve yaşını paylaştı. Bunları isteyeceğim arkadaşlar hepinizden. Şu an sadece Sedat abi üzerinden örnek veriyorum. E, Guild'e katıldıktan sonra maceracı ünvanına yükselebilmeniz için isminiz ve yaş bilginiz gerekiyor. Nerimity üzerinden beş on dakikalık bir sesli tanışma gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra Guild chat'ine erişiminiz oluyor. Normalde aday oyuncuyken Guild chat'ine hiçbir şey yazamazsınız. Buraya yazdığınız hiçbir şeyi karşıya gönderemezsiniz ama bizim Guild chat'i akışımızı takip edebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Ama yazı yazamazsınız. Bunu yapmamızdaki temel amaç işte kendini bilmez kişilerin Guild'in huzurunu kaçırmasını önlemek için. Daha sonra maceracı unvanını almış ve Guild içerisindeki sesli sohbete, özür dilerim, yazılı sohbete katılmış oluyorsunuz. Bunun akabinde Nerimity kısmında ise arkadaşlar, gelen geldiğiniz zaman biz, ben sizi burada görüyorum. Gördükten sonra adınızı etiketleyip sizinle bir konuşabilir miyiz, tanışabilir miyiz tarzında bir mesaj atıyorum. Bu mesajlara geri dönüş yapmanızı e, içtenlikle bekliyorum arkadaşlar. Eğer ki geri dönüş yapmazsanız bir süre sonra sizi Nerimity kanalından da uzaklaştırmak durumunda kalacağım. Aynı şekilde bu guild için de geçerli. Bir süre sonra uzaklaştırılmış olabilirsiniz arkadaşlar. Birçok arkadaşımızla tanıştık. Hepsinde e, tanışma e, görüşmesi çok güzel geçti. E, daha sonra maceracı ünvanına yükseldiler. Maceracı ünvanına yükselen arkadaşlarımız aile içi sohbeti, ek, oyun içi ekran görüntülerini, resimli sohbeti, eğlence sohbetini ve tüm sesli kanallarını görebilirler arkadaşlar. Ama aday oyuncu üyelerimiz sadece ve sadece karşılama odasını görüyor. Sesli ve yazılı olarak. Ayrıca duyurular kısmını da görebiliyor. Ee, şu kilit olmayan tüm her yeri görebilir. Fakat yazı yazabileceği tek yer karşılaşma odasıdır. Şey, özür dilerim, karşılama odasıdır. Bir tek burada yazı yazabilir aday oyuncularımız. Dolayısıyla arkadaşlar uzun lafın kısası, Guild of Helikaz'a başvuru yaptığınızda artık başvuru yapıp ortadan kaybolmak söz konusu değil. Yaptığınız başvurunun arkasında olmanızı bekliyorum. Uzun lafın kısası arkadaşlar, artık Guild of Helikaz'a katılmak biraz daha zor. Zor demem, biraz daha böyle kimlik kontrollü olacak şekilde girişlerimiz söz konusu. Çünkü e, güzel, huzurlu bir ortam oluşturuyoruz. Acemi oyuncularımızı usta oyuncularımızla karşılaştırıyoruz. Onların birbiri, birbiri içerisinde bilgi alışverişi yapmasını sağlıyoruz. Dolayısıyla bazı usta oyuncular acemi oyunculara tersleyici davranışlar, dalga geçici hareketler yapabiliyor. Onun haricinde kendini bilmez birkaç kişi gelip bizim burada itibarımızı lekelemeye çalışan hareketler yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla arkadaşlar tüm bunların e, yaşamamasını istemiyoruz. E, sadece oyunumuzu oynamak istiyoruz. Böyle şeylere ayıracak vaktimiz yok. Umarım beni anlamışsınızdır. E, başvuru yaptıktan sonra benimle iletişime geçin lütfen. E, sesli olarak da iletişime geçebilsek çok iyi olur. Daha sonra yetkileriniz verilecektir. Dilediğiniz gibi oyununuzu oynayabileceksinizdir arkadaşlar. Yeni bir duyuru videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.